Sözümü Tayyip Erdoğan da duysun. Bakın sözümü Tayyip Erdoğan da duysun. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Eğer gerçekten Cumhurbaşkanının talimatıyla bu operasyonlar yapılıyorsa bu büyük bir hatadır. Ya her yere D A H operasyonu, IŞİD operasyonu, bilmem ne örgütü operasyonu. Ya abicim tamam, ortada bir örgüt olabilir. Ortada bir illegal bir yapı olabilir ama o kadar çok mahzun ve mazluma zulmediyorsunuz ki. O kadar çok mazluma zulmediyorsunuz ki. Ya zannediyor, bu yanlış bir politik, politikadır. İlk önce onu söyleyeyim. Niye yanlış bir politika? Sizin açınızdan değerlendirildiği zaman eğer ben bu şekilde inanıyorsam ve sen beni D H'çı diye içeri alıyorsan, bakın Allah'a kasem olsun ki benim ailem en büyük A K P'cidir. En büyük A K P'cidir. Siz benim düşüncemden dolayı beni aldığınız zaman sizin değerlendirmenize göre benim ailemdeki hiçbir birey size bir tek dahil oy atmayacaktır. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim ailem benim terörist olmadığımı biliyor. Ve sen beni bu şekilde bu yaftayla içeri aldığın zaman çarpı yüz çarpı üç yüzde benim ailem sizin değerlendirmenize ve sizin bu siyasi politikanıza göre size bir tane oyunu vermeyecek. Bir tane oyunu vermeyecek. Zaten ben onları sakındırıyorum. Hiçbir şekilde beşeri bir ideolojiye oy vermenin veya onları desteklemenin iman dairesinden çıkaracağını zaten söylüyorum. Ama sizin değerlendirme ve sizin politikanıza göre de bunların hiçbiri vermeyecek. Siz ne kadar D A H yaftasıyla bir şahsı içeri atmışsanız artık çarpı milyon, çarpı bin kafanıza göre çarpabilirsiniz. Yani bu politika yanlış bir politikadır. Bu politika nefret politikasıdır. Bu politika toplum, toplumdan insanları uzaklaştırma politikasıdır. Hangi ideolojiye sahip olursa olsun. Yani adam Kürt diye P K K'lı da diyemezsin. Adam muhafazakar diye hemen FETÖ'cü de diyemezsin. Adam biraz radikal diye IŞİD'ci de diyemezsin. Zulümün A'sı B'si yoktur. Bu yanlış bir politikadır. Evet, kurunun yanında bazen yaş yanar da. Ve kardeşim siz kurudan çok yaşı yaktınız ya. Vallahi billahi ben şu sözümden rücu ediyorum. Bundan daha bir sene evvel diyordum ki Türkiye dünyanın Habeşidir. Yani eğer yaşanabilecekse Türkiye'de yaşanır diyordum. İnancını anlatabileceksen, doğru düzgün bir dava anlatabileceksen bunu Türkiye'de anlatabilirsin diyordum. Ben bu sözümden dolayı tevbe ediyorum. Bu sözümden dolayı tevbe ediyorum. Rücu ediyorum. Çünkü bu, bu son bir senedir, iki senedir artık ateş bize düştüğü için biz yandık diye mi öyle oldu anlamadım ama yani ben sanmıyorum. Çünkü umumiyetle bakıyorum ki bir operasyon, ertesi gün başka bir operasyon, ertesi gün başka bir operasyon. Ya yeter kardeşim ya. Yeter vallahi, bu boş muhabbettir. Sanki birilerine bir görev verilmiş. Yani sen burada memursun ama boş durma, işte kendi kafana göre operasyon yap deniliyor ya.
Bu zulümdür ya. Sizin hiç çoluğunuz çocuğunuz, hiç eşiniz, hiçbir ticaretiniz yok mu? Ya otuz sekiz senedir bu memleketteyiz. Bizim ne gibi terör örgütüyle bir bağlantımız olacak? YouTube'da sohbetlerimiz açık, alenen açık inancımızı söylüyoruz. Çıkıyor oradan Osmancılık oynayan, bunlar İngiliz ajanı. Öbürü oradan çıkıyor diyor ki bunlar Vahabi. Daha söylediği sözün, kelimenin ne manaya geldiğini bilmiyor. İngiliz ajanı, Vahabi, harici, IŞİD'çi. Sen kimsin ya? Sen kimsin kardeşim? Sen de hain, bayrağına ilk önce hainlik yapacak olan sensin. Vatanına ilk önce hainlik yapacak olan sensin. Bayrağını kullanan sensin. Menfaatin için Atatürk'ü kullanan sensin. Devleti kullanan sensin. Bakın A K P biraz düşecek gibi oluyor. Bu A K P yandaşlarına bakın. Hemen böyle orta şekerli söz kullanıyorlar tweetlerinde. İşte biz şimdiye kadar devletimiz için savunduk. Bakıyorlar böyle A K P düşecek gibi bizim e, niyetimiz ve amacımız ilelebet devlettir. Yok ya. Yemezler senin böyle tevriyeli sözlerini. Ola ki yarın öbür gün solcu başa geldiğinde bizim desteğimiz devletti, hükümet değildi. İşte bak hükümete de buradan nasihat ediyorum. Bak sizin etrafınızda duran adamlar geçici adamlardır. Yalancı adamlardır. Ha siz diyorsanız biz geçiciyiz. Yediğimiz kadar yeriz, içtiğimiz kadarını içeriz. Hükümette durduğumuz kadar dururuz. O yalancılar da bizimle beraber giderler diyorsanız eyvallah. Ama yok. Siz sadık bir dost istiyorsanız etrafınızda sadık bir dost yok. İhanet edenler mevcut. Ya bu nasıl bir politikadır? Kim bu emri veriyor ya? Sürekli operasyon, operasyon. Bu nefret duygusunu oluşturuyor. Yani sen atacaksın adama otuz sene içeri, otuz beş sene ceza vereceksin. Ondan sonra pardon. Ya böyle bir şey olur mu ya? Şu anda bu hükümetin aslında yapması gereken nedir biliyor musunuz? Cezaevinde ne kadar mazlum varsa derhal salmasıdır. Ne kadar zulmen operasyon yapılıyorsa bunlardan özür beyan etmesidir. Ne kadar insanı mağdur etmişse bu mağduriyetini gidermesidir. İyi Partisi de, C H P'si de, M H P'si de, ya arkadaşlar umumiyetle söylüyorum. Bütün ideoloji sahiplerine söylüyorum. Vallahi gücü ellerine geçirdiler mi hepsi aynı oluyorlar. Hepsi aynı oluyorlar. Ya biri açıklıyor, Türkiye laiktir, laik kalacak. Geldiğimiz zaman başa diyor, Selefileri bitireceğiz diyor. Biri geliyor başa, kendisi muhafazakardır. En çok zulmü muhafazakarlara yapıyor. Veya en çok zulmü solculara yapıyor. Ya kardeşim, yani bulunduğunuz sistemin bari hakkını verin. Bari hukuk sisteminizin hakkını verin. Sen niye beni insanlara karşı elimde elimi kelepçeli bir şekilde terör örgütü olarak gösteriyorsun ki? Neden hep seni eleştirenler terörist oluyor ki? Neden sistemi eleştirenler hemen terörist yaftası yiyor ki? Neden? Neden menfi duygularınıza çatıştığı zaman hemen devleti kullanıyorsunuz? Yazıktır, günahtır ya. De alın, bu, bu konuşmamdan sonra da beni alın. Bu konuşmamdan sonra da alın. Yani siz alacaksınız diye konuşmayalım. Vallahi yazıktır.